Herkese iyi akşamlar. Ee, günü kapatmanın zamanı geldi. Hafta sonu Bitcoin çok fazla bir hacimi olmadan, neredeyse hiç olmadan saatlik grafiği izliyoruz şu anda. Öğlen açmış olduğum yayında söylemiş olduğum gibi bu bantın üstünde kaldığımız sürece yatay seyrinde dominans güzel bir şekilde devam ediyor. Bundan kaynaklı olarak altcoin'ler ufaktan yeşermeye başladılar. Yarın bu devam ettiği sürece Bitcoin burada yatay kırk iki binde birazcık ekümüle olup arkasından şöyle bir kırdığı yeri test etmesi, yükseleni test etmesi, yirmi sekizi güzel denk gelebilir. Şöyle arada bir zaman diliminde, yani kısaca şöyle demek istiyorum. Şöyle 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 yapıp şöyle bir tepeyi oluşturup sonrasında trendini bozmadan, bozabilirdi ufaktan, yukarıya doğru devam ettiği sürece bizim için her şey yolunda ve güzel olacak. <clears throat> Bu bir fake out olabilir mi? Yani düşüyorduk, hani ölü kedi sıçrayışı olabilir mi? Yani bakış açısı ihtimaller dahilinde var mı? Var. Yani bir yatırım yaparken her türlü pozisyonu, olabilecek aksaklıkları göz önüne almak zorundayız. Ona göre stratejilerimizi belirlemek zorundayız. Şu şöyle olursa böyle, bu böyle olursa böyle. Çünkü olduğu anda bazı şeyleri yapmak çok zor veya o an eliniz gitmeyebiliyor, zarar kes yapamayabiliyorsunuz. O yüzden işte stop loss'u baştan koymak çok önemli. Ee, her an dönecek, her an dönecek diyerek bir türlü bu işi yapamayabiliyoruz. Yani herkesin başına gelmiştir. O sebepten dolayı e, bütün kararları baştan verip o kararların üzerinde doğru ilerlemek lazım. Ama bazen de vermiş olduğunuz kararın yanlış olduğunu farkına vardıysanız da orada ya ben yanlış karar vermişim deyip dönmesini bilmek gerekiyor. Çok fazla uzatmayacağım, çok konuşmayacağım. O yüzden e, Bitcoin'de her şey çok güzel. Ethereum o da yataylığını koruyor. Altcoin'ler bugün tabii biraz daha şeklen daha güzeller, daha düzgünler. Kendilerini toplamak için bence fırsat arıyorlar. on iki saatlik grafiğimizde değişen bir şey yok. Bütün her şey aynı. Yatay seyrimizi koruyoruz. Bu yükselişin vermiş olduğu e, ne diyeyim, düzeltme, pardon, yükselişin vermiş olduğu seviyeyi koruyoruz. sıfır otuz sekizden sıfır yirmi üçe geldik. Yani önceki yayınımda da söylemiştim. Burası normal Bitcoin spot piyasasının çizmiş olduğum o zamanki çiz-, e, geçmişteki çizgiler aynı yerlerde. sıfır otuz sekize düzeltme yaptı mı? Yaptı. Yani şuradan dönmesi bana neyi gösteriyor? Şuradaki alanı K ile almamışlar demek ki. Yani zamanında şuraya kadar çektiğim, e, Fibonacci düzeltme bence doğruymuş.
Hala öyle düşünüyorum. Bunu yukarı çeksem ne olur? Şöyle yukarı aldığımda şekil neye dönüyor? sıfır otuz sekizi geçtik. sıfır beşe doğru gidiyormuş ama gidememiş gibi bir pozisyon oluşuyor. Ben yine hala bunu aynı yerine geri getireceğim. Benim için önemli olan şu an için bu. sıfır beş beklentim var mı? Var. Yani otuz yedi bin rakamlarını görmeyi dilerim. Ama görebileceğiz mi bilmiyorum. Öbür taraftan M A elli başını aşağıya eğecek. Biz M A elliye doğru yukarı yükseleceğiz demiştim. Görmüş olduğunuz gibi <laughs> önceki yayınlarda söylediğim üzere M A elli başını aşağıya eğdi. Biz yukarı doğru geldik ve bir yerde kesişeceğiz. Buradan red mi yiyeceğiz yoksa yükselen tepemizi yapıp sonrasında bir diple beraber, yani yükselen dibi yaparak yolumuza devam edeceğiz, göreceğiz. Şu an iki tane e, spot piyasadaki üst bantın, evvelden de söylemiştim, iki tane bantım var benim burada. E, üst bantın seviyelerindeyiz. Burada kendini koruyor. Onun üstünde bir kapanış yaptı. Dönüşünde gördüğünüz üzere sıfır iki yüz otuz altıya bir iğne atmış. Hani çizgiler çalışıyor bence. O yüzden sıkıntı yok. Önemli olan noktamız benim bakış açıma göre şu anda balinalarımız otuz dokuz nokta yetmiş dokuz yüzde ile total Bitcoin'in, yani nereden bakarsanız yüzde kırkını şu anda ellerinde tutuyorlar. Bu kadar Bitcoin'i ellerinde tutan bir ortamda bu Bitcoin düşmez. Yani yakın vadede düşüş hareketi yaptırsalar da biz uzun vadede ne yapacağız? Dow Jones, S and P, Nasdaq'ın yapmış olduğu A T H seviyelerini egale edeceğiz. Ne demek bu? Ne zaman yapmışlar işte? iki bin yirmi iki, e, şey iki bin yirmi bir Aralık'ta. iki bin yirmi bir Aralık'ta biz ne yapmıştık? Açalım aynı şekilde. Günlüğü alacağım. Bizim zaman dilim daha büyük olduğu için. A T H'ımızı yapmıştık. Yani onlar tekrar yapmış oldukları A T H'ı yenilediler. Biz yenilemedik. Tekrar gösteriyorum. Şöyle. Yaptıkları A T H'tan sonraki düzeltmeyi biz de yaptık. Bütün Amerikan piyasalarında bu şekil bu şekilde. Nasdaq'ta da aynı şekilde görüyoruz. Hepsi A T H seviyelerinin üstüne çıktılar. Aynı dönemdeki dünya üzerindeki birçok borsa, neredeyse hepsi A T H seviyelerine doğru koşuyorlar ve birçoğu A T H'ın da Kripto niye geride kalsın? Kalmaz. Ee, biraz iddialı olabilir. Bu tarihi not alın. Çok kısa vadede zaman diliminde bir aksilik, ekstrem bir haber, F U D vesaire olmazsa halving öncesi bile biz Amerika'daki bu yükselişi yakalayıp seviyesel olarak sonuçta aynı yolda yürüyorsunuz. A T H seviyesine çıkacağımıza da inanıyorum. Ama bilemiyorum. Her şey yolunda. Bu kadar balina bu kadar malı topladıysa bir şeyler yapacaklardır. Arkasından sert bir düzeltme olur mu? Olur. Halving öncesinde mi yaparlar? Yaparlar. Dert değil. Ama yetmiş binleri en kötüsünden altmış küsür binleri göreceğiz. Bu da bize ne demek? yüzde ellilik önümüzde Bitcoin, Bitcoin'in bir yükselişinden bahsediyorum. Bu kadar mal topladılar. Yani yüzde otuzları aldıklarında şu hareketleri yaptılar ki şu anda yani otuz dokuz nokta otuz seviyelerine getirdiklerini bu hareketleri yaptılar. sıfır iki, otuz dokuz sıfır ikilerden otuzlara geldiğinde yani binde otuzluk yükselişte bunu yapıyorlardı. Şu an ellerinde binde seksenlik mal var. Bu malları tabii birçoğu, e, E T F anlamında uzun vadeli alan şirketler de var. Fakat Bitcoin seviyesi azaldı. Yani bu balina arkadaşlar yürütmek istedikleri anda Bitcoin koşacak. Piyasalar bunu bekliyor. Bence hedeflerinizi belirlemeye başlamanın zamanı kesinlikle geldi. Değişiklik olursa tekrar konuşuruz. Hiçbirisi yatırım tavsiyesi <laughs> değildir. Fakat ben size sadece buradan bunları söylemek istedim. Hep böyle kötü şeyleri söylüyormuşuz gibi oluyor ama bu da güzel bir şey olsun. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Yarın akşam görüşmek üzere.